Hoş geldiniz.
Ay merhaba. Ayakkabıyla mı giriyor?
Yok.
Zenginsiniz ya.
Yok içeride çıkarıyoruz biz.
Yine burada kalsın anam benimki. Yağmur çamur demeden gel.
Biz içeride
Televizyonu kaldırmışlar.
O ne? Tamam anladık tablo da televizyonun televizyonunuz nerede?
Yaşıyor yaşıyor bu hayatı evde böyle. Yok televizyon biz tabloya bakıyoruz.
Kız televizyon kız bu.
Böyle.
Sularınız kesik anam bu nasıl zenginlik? Etengü.
Şefkat, şefkat göstermen lazım.
Yanladık ya.
Okşa falan.
Okşa bakayım ya.
Canım benim çalışsana. Şaka mı bu?
Diye yaptığını.
Kapan canım çok fatura gelme. İki demle damlat ele, elimi yıkayacağım. Kapan hemen fatura gelecek çabuk kapan. Kapan. Kapansana. Mutfağa bak. Bu ne? Ay pencereden görünüyormuşsunuz.
Orası servis penceresi.
Bu ne ben anlamadım. Köşk mü? Siz mesela tatile gidiyorsunuz ya.
Hı hı.
İki gün burayı kiralayabiliyor muyuz tatil olarak kullanmak için? Bizim evim sadece bir odası odamız var. Orası sıcak da diğer odalar buz gibi.
Ben burada bak senin göz, stand-up gösterinin hatırasını saklıyorum. Sen neler diyorsun ya? Yakında sen bize ev ısmarlarsın Gözdeciğim.
Ya çok iyisin. Etengü artık en sevdiğim arkadaşım sensin.